Yaşlılarda Lugol kullanımı da çok sorulan sorulardan biri. Özellikle çok ciddi bir kronik hastalığı yoksa ya da hipertansiyon ya da tansiyon problemi yoksa ya da bir tiroid problemi yoksa aslında 7'den 70'e her sağlıklı birey Lugol kullanabilir, iyot çözeltisi kullanabilir. Biliyorsunuz Japonlar bu konuda çok aktif olarak iyot bakımından zengin bir toplum. Çünkü deniz besinleriyle, deniz ürünleriyle beslenme şekillerini düzenliyorlar. Sağlıklı tüm bireyler Lugol solüsyonu güvenle kullanabilir. Ama özellikle tiroid hastalıklarına sahip bireylerde ve tansiyon problemi olan bireylerin özellikle hekim kontrolünde Lugol çözelti kullanmasını altını özellikle çiziyorum. Çünkü tansiyon hastalarında Lugol çözelti zaman zaman tansiyon yüksekliği yaratabiliyor. O yüzden bu hasta gruplarının Lugol çözelti kullanırken dikkatli olması gerekiyor. Lugol çözelti kullanırken dikkat edilecek bir önemli husus şu ki C vitamini içeren preparatları, portakal suyu gibi, limon gibi, C vitamini oranı yüksek gıdaları kullanırken de Lugol çözelti ile bu gıda maddelerinin arasında ya da bu preparatların arasında en az 2-3 saat olmasını öneriyoruz. Çünkü C vitamini vücutta Lugol'ün emilimini azaltıyor. O yüzden Lugol çözeltiyi tercihen sabah kahvaltısından sonra ve C vitamini içeren gıda takviyeleri ya da besinlerden sonra en az 2-3 saat arayla kullanılmasını önermekteyiz.